Gelin çocuklarımıza biz hamd etmeyi öğretelim. Gelin biz çocuklarımıza şükretmeyi öğretelim. Gelin biz çocuklarımıza Allah ve Resulünün sınırını öğretelim. Gelin biz çocuklarımıza kibirliliği öğretmeyelim. Gelin kendini beğenmişliği öğretmeyelim. Tevazuyu öğretelim. İnsanlara alçak gönüllü davranmayı öğretelim. Ve etrafına hizmet etmeyi öğretelim. Şimdi anne babalar hizmet ediyor evlerde. Kız gelmiş 13 yaşına, 14 yaşına, 15 yaşına, 18 yaşına, 20 yaşına masaya bir tabak koymuyor. Odasında hanımefendi. Erkek çocuk gelmiş 15 yaşına, 13 yaşına, 20 yaşına babasına bir çay getirmiyor. Annesine bir çay getirmiyor. Beyefendi erkek ya, odasından dışarı çıkmıyor. Kendini beğenmiş. Ne yazık ki bir nesil geliyor. Ne olacak? Böyle çocuklar YouTuber denilen, ondan sonra kirpikleri takma, kaşları alınmış, neydi belirsiz. Ondan sonra kimselerin programlarını izlerlerse biz onlardan ne bekleyeceğiz ki? Allah muhafaza eylesin.